Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum. Bugün büyük ahırımızdayız. Buradaki hayvanlarımızı tanıtacağız. Gezeceğiz. Durumlar hakkında konuşacağız. Fiyatlar hakkında bilgilendirme yapacağım. Fiyatlar ne durumda, belli oldu mu? Geçen video çekmiştim. Bu yaklaşık bir ay oluyor herhalde bu ahırı çekeli. Bakalım genel durumlarında değişiklikler var mı? Siz bakalım diğer videodan bu videodan takip edenler bir farklılık ses sezebilmiş mi? Şöyle isterseniz ilk önden çekimlerini gerçekleştirelim. Hayvanların yem, yemlemesi yarım saat bir yarım saat oluyor. kırk beş dakika oluyor. Yapıldı. Önce yapıldı. Onlar yemlenirken ben de çekim gerçekleştireyim dedim. Hayvanlarımızın durumları ve fiyatlar hakkında herkesin merak ettiği konu. Bugün hani çok mesaj alıyorum. WhatsApp olsun, Instagram üzerinden olsun. Hani fiyatlarımız belli oldu arkadaşlar. Bir iki gün, üç gün önce fiyatları belirledik. Satışlara da başladık Allah'ın izniyle. Ee, kurban iki bin yirmi beş kurban sezonunu açtık Allah'ın izniyle. Herkese ilk başta bütün kurbancılar olsun, bütün herkese hayırlı sezonlar diliyorum. İnşallah kazasız belasız güzel bir sezon geçirir herkes. Bu şekilde danalarımızın çekimlerini gerçekleştirirken hem de konuşma yapmak için bir video çekmek istedim. Yani fiyatlar durumu vesaire hakkında. Bu şekilde bir çekimlerini gerçekleştirelim danalarımızın. Bu aramızdaki danalar biliyorsunuz, geçen videodan takip eden arkadaşlar e, belki biliyordur. Danalarımızdaki ağ, ağırındaki danalarımızın ırkları Şarole. Buradaki danalarımız e, en ufağı sekiz yüz kilogramdan bir ton, bir ton elli kilograma kadar burada dana mevcut bu ağırımızda. E, danalarımızın hepsi, bütün ağırımızdaki danaların hepsi simental, Şarole, Montofon, Akbaş, hep et ırkı danalar tercih ediyoruz arkadaşlar. Yani Holstein vesaire, e, Yoz, öyle ırk danalar tercih etmiyoruz. Yani çünkü bunların hem kemikleri ince hem et randımanı olarak daha yüksek bu ırk bu danalarımız. Onun için bu danaları tercih etmekteyiz. E, renkliye dediğim gibi her videoda söylüyorum, renkli önem veriyoruz. Çünkü kurban bu. Gelen müşteri rengine bakıyor. İçine sinini aldığı için her renkten hayvan yapmaya çalışıyoruz. Şu şekilde danaların arkadan çekimlerini gerçekleştireyim. En ufak danalarımızdan biri şu. Bu danamız hemen şu anlık yaklaşık yedi yüz seksen kilo, yedi yüz doksan kilo civarında şu danamız şu anlık. Görüyorsunuz. Böyle bir önden de çekimini alayım. Böyle önden başlıyorum arkadaşlar. Sırayla gezeceğim. Şu ikinci numarayı da tartımını yapmıştım. Yaklaşık bir önce e, YouTube kanalıma da yüklemiştim Shorts videolar kısmına. Şu danamız bir ay önce sekiz yüz elli kilogram geldi arkadaşlar. Şu anlık kendisi sekiz yüz seksen sekiz yüz doksan kilo civarında, belki de dokuz yüz kilo yakın bu danamız. Hani gezeceğim danaları ona göre mukayese edebilirsiniz. Yani burada dokuz yüz elli kilo bir tona yakın danalar şu an mevcut. Ona göre yani mukayese ederseniz sevinirim. Evet, fiyatlar konusuna gelecek olursak arkadaşlar, fiyatlarımız üç yüz altmış üç yüz yetmiş lira baskül fiyatımız. E, danalarımız için. Kesip parçalama için de <clears throat> ufak danalar için e, yani üç yüz yetmiş diyoruz. Bu büyük danalar için üç yüz altmış diyoruz. Kesip parçalama, poşetleme fiyatlarımızın hepsine dahil.
Fiyatlar bu şu anlık bu şekilde arkadaşlar. Her müşteriye söylüyorum. E, fiyatlarımız şu anlık bu şekilde. Yani yarın öbür gün bir güncelleme gelir vesaire bir şey diyemem. Yani alan her zaman kazanır dediğim gibi. Şu şekilde danalarımızın arkalarından bir çekimlerini gerçekleştireyim. Hisse fiyatlarımız da belli oldu arkadaşlar. Hisse fiyatlarımız yirmi yedi bin liradan başlıyor. kırk üç bin liraya kadar hisse mevcut. Ee, onları ulaşmak isteyen arkadaşlara yorumlar kısmında belirtebilir. Burada numara belirtmeyeceğim. Hani oradan mesaj atarak bana ulaşabilir. Ben hisse hani afişini, tablosunu gönderirim ona. Yani isteyen. Ee, yerimiz İstanbul Çatalca Dağyenice'de. Görüyorsunuz arkadaşlar. Danalarımızın hepsi yüzde altmış beş et randımanı garantili. Şu danalar yani hepsi ince kemikli. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle bir çevireyim. Yürürken anlaşılır zaten etten nasıl yürüdüğü. Danalarımızın hepsi kendi besimiz. Bildiğiniz üzere. Geçen videolarda zaten bahsetmiştim. Biliyorsunuz danalarımız bu şekilde. Merak ettiğiniz konular hakkında yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunların içinden geçen videoda sormuşsunuz. E, tohumluk veriyor musunuz diye. Tohumluk satışımız yok arkadaşlar. Bunları biz kurbanlık olarak vermeyi düşünüyoruz. Şu şekilde tohumluk satışımız yok. Kurbanlık olarak satışını sağlıyorum. Biz bunları alırken o hep A kalite birinci sınıf dana almaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde danalar. Şu dana mesela şu an dokuz yüz seksen kilo falan ağırlığında. Daha tartımda gerçekleştirmedim ama şu şekilde çekimlerini sağlıyorum. Gördüğünüz üzere bu da yanındaki de aynı şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar Şarole ırkı. Her ırktan danalarımız mevcut. Simental. Hani herkes tabii ki de Şarole ben istemiyorum diyebilir. Simental isteyebilir ama bunlar yani et konusunda birinci sınıf danalar. Şu şekilde çekimlerini sağlıyorum. Merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepsine tek tek cevap veriyorum. Ee, bana ulaşmak için Instagram sayfamız var. Duran Besicilik diye. Oradan ulaşabilirsiniz. Duran Besicilik sayfasından. Şu şekilde görüyorsunuz danamız. Sırtından belli zaten arkadaşlar. Danalarımızın hepsi yüzde altmış beş tekrar söylüyorum. Et randımanı görüyorsunuz. Mallarımız etten dökülüyor maşallah. Şu şekilde gezmek devam edelim danalarımıza tek tek. Ee, merak ettiğiniz konuları tekrardan yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yerimiz İstanbul Çatalca Dağyenice'de. Şimdi işleyiş hakkında bilgi verecek olursak, işleyişimiz mesela şu an anlaştığımız üzere fiyattan e, canlı pazarlık usulü, ayaktan pazarlık, her türlü bizde satış usulü mevcut. Bayram günü geliyorsunuz arkadaşlar. Burada vekaletiniz kesimler tarafından alınıyor. Kurbanınız kesiliyor. Parçalanıyor, poşetleniyor. Siz bunun hepsinin başında bu işlemi gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Bunun hepsi sizin başınız, gözünüzün önünde yapılıyor. Hani löpetler bir poşete, kemikler bir poşete olmak üzere. Kemikler e, hizarda kıyılıyor. Özel etler, antrikot, ciğer falan onlar ayrı poşete giriliyor. Yani işleyiş bu şekilde. E, sıra numarası olayı ilk alan ilk numara. Yani o şekilde ilerliyor sıra işleyişimiz. Bu şekilde arkadan çekimlerini gerçekleştiriyorum danalarımızın.
Görüyorsunuz. Danalarımızın hepsi zaten bir örnek. Danaların çekimini gerçekleştirmek istiyorum. Şu dana yaklaşık şu anlık bir ton. Gördüğünüz üzere bu danalar bir ton danalarımızdan. Görüyorsunuz şöyle. Böyle yandan görüyorsunuz. Evet, sezon açtık arkadaşlar. Kurbanı birkaç tane verdik. E, hisse yazdık bayağı bir. Hisse üzerine biz çünkü bayağı satışı gerçekleştiriyoruz. E, Duran Besicilik Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada bilgilendirme videoları, kısa videoları daha çok yüklüyorum. Oradan daha aktifim. Bu YouTube'a arada vakit buldukça videolar yüklüyorum. Kurban sezonu inşallah herkes için hayırlısı olsun. E, fiyatları belirlerken her iki tarafı da düşünecek şekilde belirledik. Yani insanlara ağır gelmemesi için özen gösterdik fiyatlarımızı. Herkes yani kurban kesebilsin arkadaşlar. Yani her iki tarafı da düşünmek lazım bu konularda. Onun için fiyatları ona göre belirledik arkadaşlar. Herkes için inşallah güzel bir sezon olur. iki bin yirmi beş yılı. Şu şekilde hayvanlar yemlerini yerken son kez bir çekimlerini gerçekleştireyim. Gördüğünüz üzere. Merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şurada bir yan taraftaki simentalleri de göstereyim arkadaşlar. Şurada simental danalarımız da var. Şu şekilde. Buradakileri görüyorsunuz. Bunlar akbaş baştaki. Burada da simentallerimiz var. Bunlar orta boy danalarımız isteyenler için. Bunlar altı yüz elli kilo, altı yüz yetmiş kilo şu an canlı ağırlıkları. Bunlardan da göstereyim. Yani orta boy danalarımız da mevcut. Yani hep büyük danalarımız mevcut değil arkadaşlar. Bu şekilde danalarımız da mevcut. Bir tanesi yukarı çıkmış zaten gördüğünüz üzere. Oku yedim, hep çıkıyor orayı. Şu şekilde. Her danalarımız arkadaşlar bu şekilde. Merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu videoluk böyleydi. Bir, bir sonraki video tekrardan satışların durumları hakkında vesaire hakkında bir bilgilendirme videosu çekerim. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun.